Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, video çekeceğiz. E, Roblox'u çekerdim, böyle yeni oyun yeni oyun bulmuştum, onu çekerdim. Ama e, ben de Roblox bende kastığı için sildiğim, e, e, geri yükle geri yükleyeceğim. E, yine olmuyor. Bu arada böyle niye konuşuyorsun diyenler kırdım ondan. Ee, ay. Kostüm seçelim. Kostümlere bakalım. E, bu oyunda dediğim gibi reklam çok çıktığı için videoyu durdura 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 çekeceğim. Kostümleri tanıtayım. Bakın bu var. Bu vardır. Sonra bu vardır. Ben bu kostümü seviyorum. Sonra bu vardır. Bu vardır. Sonra bu vardır. Ee, bence hmm. Ama bizi şey biliyorlar biraz. Kahraman. Hadi bakalım. Hani böyle yani nasıl desem size, sarı bir meyve söyle. Meyve. Sarı bir meyve söyle. Onu söylüyoruz mesela. Özel bir şey söyle. Onu söylüyoruz. Mesela ayakkabı numarası numaralarını söyle. Onları söylüyoruz. Pembe bir şey söyle. Onu söylüyoruz. Böyle bir oyun. Bunlar da bizim takımdakilerimiz. Ben bunları sayayım mı size? Okumuşsunuzdur zaten. Başlıyoruz. Ben kimle yarışacağım? Mahir'le yarışacağım. Mahir de yemyeşil ya. Onunla yarışmasaydım keşke. Neyse. Resminin çekilmesi gereken bir zaman söyle. Parti. Balo. Ay. Balo. Do. Düğün. Do. Doğum günü.
Aha, Mahir kazandı. Kimlik. Kimlik. Mu mezuniyet. Diyor durduracağım çünkü e, şey gelecek, reklam. Geldim arkadaşlar. Kat puan iki tur. Birini uyandırmanın bir yolunu söyle. Su. <laughs> Yüksek ses. Korku. <laughs> Korkutmak. Numara. Mara. Ya. Yapmak. Bagırmak. Ko. Ya yine Mahir kazandı. Su dökmek. Alarm. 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 Ya doğru, alarm. Alarm desem keşke. Reklam çıkacak arkadaşlar. Ben videoyu durdurayım. Başlattı videoyu arkadaşlar. <sighs> Bazen fazla kalabalık olan bir yer söyle. Pazar. Wow! Çarşı. Zaten verin. Çarşı dedik. Düğün. Bornova. Bursa. Arkadaşlar o benden önde. Balo. Ya ama hep bu kazanıyor. Bu işte hile var. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan oynayacağız. Ee, takımdaki okuyun arkadaşlar. Bengü. Doğan. Okudunuz mu? Ve son kere okuyorsunuz. Aferin, okudunuz. Kimle yarışıyorum? Lerzan. Lerzan ne? Lerzan ne ismi? Eskidikçe değerlenen bir şey söyle. Altın. Takı. Bir.
Ya. Um, para mı? Eskiden değerlenen, eskidikçe değerlenen para nasıl olacak? Ve geldim arkadaşlar. Z ile başlayan kelime söyle. Zarf. Z- Zeli. Zil. Ho, zil dedim, zil dedim. <laughs> ee, Allah'ım inşallah ben kazanırım. Amin amin. Allah'ım ne olur Allah'ım. Ee, zebra. Z. Li. Zeytin. Ya ama hep hile var. Ama gerçekten hile var. Zürafa, zaman. Ya bana ne? Üf. Ve arkadaşlar geldik. Birinin portun patronunun ofisine çağrılması için bir sepet söyle. Po toplantı. Lan ben sonunda şey yapacağım ya. Em, ter, terfil, terfil. Terfil ne? Lerzan. Lerzan toplantıcıya benziyor. Baksana. <laughs> Reklam çıkacak. Ve arkadaşlar ben tekrardan geldim. E, ve e, videoyu dur, durdur e, durduracağım diyorum ya. Umarım videomu beğenirsiniz. Bir sürü like ve bildirim açmalar, güzel yorumlar atmalar, abone olmalar, bunların hepsini yaparsanız bizim ailemizden olabilirsiniz. Ve bay bay. Hem ee, nehir neden yok diyeceksiniz, diyeceksiniz. Nehir niye yok diyeceksiniz. Onu çağırmadım. O beni rezil etti YouTube'a. YouTube'ye. Yok bu Gülçiçek ismi bebek filan. Öyle ama beni rezil etti yani, insanın böyle bir şey söylenmez. Artık hepiniz biliyorsunuz. Reklam çıktı arkadaşlar. Ee, böyle nasıl desem söylenmez. Gerçekten ama. Böyle insanın özel bir şey söylenmez. Hadi ben de onunkini söylesem o da benim arkamda böyle şeylerde. Ama şimdi doğru konuşuyorum. Haksız değilim. Yani yok bu bebek beni küçümsedi, küçümsedi, küçüm, küçümsedi ama. Neyse konuyu uzattım. Bir daha öyle derse zaten artık yeter diyeceğim, söyleme. Söyleme diyeceğim. Diyeceğim. E, konuyu çok uzattım. E, görüşürüz. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Abone falan. İşte bunları söyledim size. Umarım bunları yaparsınız. Bunları yaparsanız çok sevinirim. Ve bay bay.